Sümela Manastırı'nda 10. ayin yapıldı. Hristiyan aleminde her yıl 15 Ağustos'ta düzenlenen Meryem Ana'nın Göğe Yükseliş Günü ayinleri bu senede devam etti.
Büyük onur.
Ayinin tartışmalı noktası Sümela Manastırı oldu. İlk defa 15 Ağustos 2010'da dini etkinliğin yapıldığı Sümela'da bu yılki ayin için bir dizi hazırlık yapılmıştı. Ayin nedeniyle dün saat 8'den sonra Maçka'dan Manastır yoluna araç geçişlerine izin verilmedi. Ayine geleceklerin dışında saat öğlen 1'e kadar ziyaretçi kabul edilmedi. Sümela Manastırı'nda Meryem Ana'nın Göğe Yükseliş Günü olarak kabul edilen ve Ortodokslarca yapılan ayin Fener Rum Patriği Bartholomeos'un yönetiminde gerçekleştirildi. Din adamlarınca dualar edilip ilahiler okunan ayine çok sayıda Ortodoks katıldı. Fener Rum Patriği Bartholomeos son 10 yıldır manastırda ayin yönetmekten büyük onur duyduğunu belirtti. Patrik başta Erdoğan olmak üzere birçok isme teşekkür etti ve onlar için dua edildiğini belirtti. Ne Bizans ne de Komninos döneminde Sümela Manastırı'nda Büyük 15 Ağustos ayinleri düzenlenmedi. Konuyla ilgili Profesör Doktor İbrahim Tellioğlu, bu dini değil siyasi nitelikli bir olaydır. Rumlar Pontus emellerine uygun olarak bölgede bir simge yaratmaya çalışıyorlar uyarısında bulunmuştu. Uzmanlar Sümela Manastırı'nın Ortodoks alemi için dini bir merkez olmadığını, ayin için buranın seçilmesinin siyasi olduğunu vurguluyor. Dünyanın çeşitli ülkelerindeki Ortodoksların bölgeyle ilgilenmediği ancak Rumların Pontus emelleri nedeniyle bu bölgeyi tercih ettiği belirtiliyor. Bartholomeos ise Rum Ortodoksları yanına çekmek adına bölgeye özel önem veriyor.